Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Zonguldak'tayız. Emeğin başkenti Kara Elmas diyarındayız. Kara elmas dediğimiz şey biliyorsunuz ki kömür. <laughs> Kömürün başkentinde 2016 yılında açılmış bir maden müzemiz var. İlk iş buraya geldik. Zonguldak dediğimiz zaman müze akla gelir. İlk önce müzeyi anlatmamız gerekir. O yüzden müzeden başladık Zonguldak'ı size anlatmaya. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, birazdan müzeye gireceğiz. Gördüğünüz gibi bir maden ocağı konseptinde karanlık, madencilerin kömürü çıkartma hikayelerinin olduğu bir müze. İki katlı, normal kıyafetleri var, kullandıkları eşyalar var, kullandıkları var, benzetmeler var. Ama önce bu katı anlatmak istiyoruz çünkü bu katın çok önemli olduğunu söylediler. Öncelikle size şunu göstermek istiyorum. Şimdi burada arkadaşlar Ankara'da daha evvelinde, yani 2015 olması lazım, Master of Cake, yani bir pasta yarışmasının yapmış olduğu bir dekoratif tasarım yarışmasında gördüğünüz gibi bir madenci tasvir edilmiş. Şeker hamurundan yapılmış bu. Burada anlatılmak istenen şeyi şöyle söylediler bize. Madencinin bakın kafasında madene girerken ailesi var. Aklında <laughs> ailesi var. Öyle bir tasvir edilmiş ki baretinin içerisinde evden çıkmadan evvel, çünkü biliyorsunuz bu işin gidişi var, dönüşü çoğu zaman yok. Öyle olunca ne oluyor? Helallik alıyorlar, madene giriyorlar. Madenden çıktıktan sonra da geçmiş olsun deyip tekrar hayatlarına devam ediyorlar. Şeker hamurundan yapılmış ve birincilik kazanmış bir tasarım. Bunu da 2016'da açılan bu maden müzesine hediye etmişler. Sonra müzenin bu kısmında biliyorsunuz eskiden patates soğan olayı kalabalıklarda çok kişinin olduğu yerlerde, özellikle işçilerin çok olduğu yerlerde tek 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 soyma olmadığı için ben de bunu ilk defa gördüm böyle bir malzemeyi. Patates soyma makinesiymiş arkadaşlar. Soğanı, patatesi, belki soğanı değil de patatesi bunun içine atıyorsunuz, atıyorsunuz, atıyorsunuz işte onlarca. Kendisi soyup buradan atıyormuş. Öyle bir özelliği var. Burada da yine müzenin gördüğünüz gibi yazar kasaları var. Tabii bunlar da çok eski. Gördüğünüz gibi tarihi eser niteliğinde 50'ler, 60'lar, 70'ler, belki 80'ler tarihleri yazıyor. Dikiş makinesi. Şimdi arkadaşlar şurayı da size göstermek istiyorum. Bakın burada da yine tarih tarih gösteriyor. Black Diamond. Yani siyah pırlanta demek Black Diamond. 1910'dan başlıyor. 35, 40, 48 zonguldak, Zonguldak'ın limanı, işçilerin bakın madene gidişleri esnasındaki o fotoğraflamalar siyah beyaz gösteriyor. Şurada bir ışıklandırma olayı var arkadaşlar. Bu da karanlıktan aydınlığa diye bir tasvir oluşturmuş. Nedir karanlıktan aydınlığa? Baretler vardır biliyorsunuz, işçilerin baretleri. O işçilerin baretlerinin üstündeki lambalar şunlar arkadaşlar. Bu lambalar işçilerin baretlerinin üzerindeki lambalar. Bu lambalarla ocağa girişi ve çıkışı, karanlıktan aydınlığa girişi ve çıkışı simgeleyen bir ışık tasviri yapılmış. Burada da yine bakın Fransız perçimli olduğunu öğrendik. Fransız perçim dedikleri şu vagonun buralarındaki bu desenlerden bahsediyor. Fransız perçimli bir vagonumuz var. Bu vagonun içerisindeki bu kömürler de gerçek kömür, yani taş kömürü. Böyle de bir tasvir, yani böyle bir tanıtım yapılmış müzenin girişine. Şunlardan da size bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi burada da gördüğünüz gibi kıyafetler var. Madene girdiklerinde, ocağa girdiklerinde gördüğünüz gibi işçilerin o lastik botları, çizmeleri var. Şimdi bu kıyafetlerin bu şekilde zincirlenmesinden de size bahsetmek istiyorum. Mesela o dönem şöyle söyleniyor. Üstündeki kıyafeti çıkartan işçi sepete koyuyor. Diğeri geliyor, diğeri de koyuyor. Hepsi birbirine karışıyor kıyafetlerin. İşte böcek geliyor, haşere geliyor. Hepsi birbirine karışıyor. O yüzden böyle bir uygulama yapmışlar. Her gelen kendi kıyafetini şeyden çıktıktan sonra, madenden çıktıktan sonra, yerin altından çıktıktan sonra bu zincirlere gördüğünüz gibi takıyormuş. Böyle herkesinki belli bir şekilde sırasına göre, ayarına göre oluyormuş. Bu da bu şekilde tasvir edilmiş müzenin girişinde. Bir de yine şurada isimler var arkadaşlar. Onlardan da size bahsetmek istiyorum. Bu isimlerin de şu olduğunu, yani şu anlama geldiğini öğrendik. Maden olayı ilk başladığında 1980'lerde veya işte daha önce olabilir, daha sonra olabilir ama tarih bu tarihler. O dönemde Bu işi bilen, yani maden olayını keşfetmek için, bu olayı yapmak için Karadağ'dan, Balkanlardan belirli insanlar gelmiş bakın. Kişiler. Bunlar isimlerini burada almışlar. Yani madeni çıkartmayı aslında öğretmek, bilmek, bulmak, madeni bulan kişilerin isimlerini buraya yazmışlar. Bunların tamamı madeni bulan insanların isimleri. Müzenin girişinde başka kayda değer bir şey daha var. Onu da size göstermek istiyorum. Böyle gidelim. Bir eski radyo var. Eski radyo dediğim şöyle, yani 1960'larda şey ilk kurulduğunda, maden ilk kurulduğunda ya da bu iş ilk başladığında bir radyo evi kurulmuş. Burada karasal yayın yapılıyormuş. Bakın EKI diye geçiyor. Burada eski radyolar var. Burayı da size göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bakın burada CD'ler ya da işte plaklar mı deniyor o dönemdeki müzikler var. Müzik dinleme. 1980'lerde kapatılıyor radyo ama en önemli özelliği eğitim radyosu olması. Zaten burada bakın hepsi yazıyor. Türkiye Kömür İşletmeleri TKİ'nin bir müessesesi olan Ereğli Kömürleri İşletmesi'nin eğitim çalışmaları için 1964'te Eğitim Müdürlüğü oluşturuluyor. Sonra bu radyo kuruluyor. Bu radyodan hem işte işçilerin müzik dinlemesi, zaman geçirmesi tam 80'e kadar 20 sene boyunca bu radyo açık kalıyor. Aslında Türkiye'nin ilk gördüğünüz gibi karasal yayın yapan radyosu. Bir program var. Bakın program saatleri burada yazmış arkadaşlar. Bunları da gösterelim size. Müzikler var. Behiye Aksoy diyor Bülbülün <laughs> Çilesi. Çok güzel gerçekten. Bakın burada radyonun okul programları var. Bir okul gibi düşünün. Saat saat, gün gün, dakika dakika ne çıkacak, ne yapacak, nasıl. Şurada da resimler var gördüğünüz gibi. Fotoğraflar var. Arkadaşlar biliyorsunuz bunu kendi okuduklarıma göre, müzedeki arkadaşlarımızın bilgilerine göre sizlere anlatmaya, ifade etmeye çalışıyorum. Ama Zonguldak'a gittiğimizde hiçbir şey yok, gezemeyiz, bir yer yok diye düşünmeyin. Maden Müzesi biliyorsunuz ülkemizde kömür çok önemli. Yani kömür olayı Türkiye'de burada Zonguldak'ta %90'ı bence, belki daha fazla, belki %100'ü doğrudur, onu bilmiyorum ama Zonguldak'ta kömür çok önemli. Bu maden müzesinin açılması da çok güzel olmuş. Şimdi içeriye gireceğiz zaten, göreceksiniz. Geldiğiniz zaman maden müzesine gelin. Burası Üzülmez diye geçiyor. Merkezde 2016'da açılmış. Güzel şeyler var içerisinde. O madencinin çilesini anlatan, madenin ilk açıldığı yılları anlatan, neler kullanmışlar, ne yapmışlar, ne giymişler. Temsili birçok şey var. Şimdi içeriye gireceğiz. O madene girişler, madenden işte kömürün çıkartılma enstantaneleri hepsini size göstermeye çalışacağız. Mutlaka geldiğinizde sizi Zonguldak'ta Maden Müzesi'ne bekliyoruz. Şimdi içeriye geçiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi size dinletmek istiyorum.
Arkadaşlar bu bilgilendirme, o dönemki bilgilendirmenin olduğu. Bakın aralarda müzikler var. Anonslardan birini duymanız inşallah mümkün olur. Arada bilgilendirme yapılıyor. Yani o bilgilendirmeyi duymanızı istiyorum inşallah.
Kazmacı arkadaş. Bacada çalışıyorsan.
Kazmacı arkadaş, dikkat et. Tahkimat. <laughs> Yani bu tarz şeyler söylüyor ama.
Domuz damcı arkadaş.
Bakın.
Kesinlikle posta üzerine dam kurma. Dam yapmadan önce dam kuracağın zemini iyice temizle. Emniyet domuz damı yapmadan arkadan dam sökme.
Böyle bilgilendirmeler var arkadaşlar. Aralarda müzikler var. Dediğimiz gibi 1960'ta kurulmuş bir bölgesel radyo. Daha sonra 80'lerden sonra bütün Zonguldak'a biliyorsunuz. Şöyle müzikler. <laughs>
1. Bunları tekrar kullanma.
Anonsları da size göstermeye çalışıyorum. Bu alet
Domuz damcı arkadaş. Noksan tahkimat can almak için bekleyen bir tuzaktır. Domuz damı direklerini mümkünse kayın ve gürgen cinsi ağaçlardan seç.
arkadaşlar, kayın ve gürgen cinsi ağaçlardan seç diyor. Biz bunu anlıyor muyuz? Anlamıyoruz. Ama olayı size anlatmak için burada gördüğünüz gibi
Kurtaracağını Çalıştığın ayakta domuz damı değiştirmeye başlamadan evvel mevcut tahkimatı iyice kontrol et.
bunu size göstermek istedim görsel olarak. Bu bilgilendirmeler geçiyormuş.
İlk iş olarak noksan tahkimatı tamamla, sonra ilave tahkimatı tamamla, böylelikle domuz damlarını değiştir.
O zaman radyonun özelliği buymuş dediğimiz gibi aralarda müzikler var. Dediğimiz gibi radyomuz o dönemin ilk bölgesel radyosu. Daha sonra tüm Zonguldak'a zaten hakim oluyor. Böylelikle Zonguldak'taki ilk radyonun nasıl yapıldığını, nasıl bir süreçten geçtiğini sizlere anlatmaya çalıştık.
Sönerse bacayı terk et. Önce dam kuracağın zemin.
Yanlışımız varsa affola. Şimdi içeriye geçelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi müzenin alt katından birazcık bahsettik. Eski radyodan bahsettik. İşte bildiğiniz gibi madencilerin madene girme süreci, orada neler olmuş onları anlattık. Şimdi müze 3 katlı, bir giriş katı var, bir burası var, bir de üst kat var. Ben size orta katı göstereceğim. Tamamını göstermeyeceğim. Niye diyoruz? Çünkü sizin de gelip gezmeniz gerekiyor. Hepsini biz göstermiyoruz. Şimdi müzenin bu orta katında gördüğünüz gibi burada madencilere ait bir takım malzemelerin olduğu bir teşhir var. Yani burası olduğu gibi madencilerin eşyalarının, onların kullandığı işte ne diyor? Anemometre. Anemometre. Bunu ilk defa duydum. <laughs> Anemometre. Yeraltı ölçüm cihazları ve tahlisiyecilik. O kadar zor okuyorum ki arkadaşlar, bilmediğim bir şey. Ama şunları çok iyi biliyorum bakın. Bunlar nedir? Ellerindeki işte o lambalar, gaz lambaları ama çok eski zaman. Yani şimdi daha teknolojik, daha güzel lambalar var, daha <laughs> değişik lambalar var. Portatif maden, metan ölçer diyor. Madene girişteki işte gördüğünüz gibi bir takım kullandıkları alet, edevatlar. Bunlar birazcık daha yaşamsal ihtiyaçlar için. Nedir? Mataralar bakın. Mataralar çok güzel ama dışları savaş zamanlarındaki gibi kaplı. Ondan sonra ne varmış? Madenci başlık lambası şu. Mesela o başlıkların üstünde görmüşsünüzdür. Bir Zonguldak şeyi vardı. Sineması vardı. Kadir İnanır'ın da herhalde. O Türk sineması. Orada madenci. Zaten tek sinema oydu herhalde. Madencilikle ilgili. En kayda değer. Gürültü manuel ölçüm cihazı diyor. Bakın. Arkadaşlar madencilikle ilgili, Zonguldak'la ilgili, kömürle ilgili ne isterseniz, ne ararsanız hepsi bu bölgede var diyelim. Müzede var. Çünkü neden? Başka bir yerde bulamazsınız. Tek müze burası. Maden kömürü, kara elmas nereden çıkıyor? Zonguldak'tan çıkıyor. Öyle olduğu için de sadece burada var. Zonguldak'a geldiğinizde bu müzeye gelin. Burada envai çeşit her şeyi bulabilirsiniz. Şöyle geçelim. Özellikle işte hani şey diyorlar ya, kara elmas. Bildiğiniz müzeyi de kara elmas gibi yapmışlar. Her yer simsiyah. <laughs> Kara yani, kara elmas gördüğünüz gibi siyah. Çekim yapmakta bile zorlanıyorum çünkü her yer simsiyah, kara elmas. <laughs> Evet, burada ne varmış? Nivo diyor. Arkadaşlar kusura bakmayın, bilemiyorum <laughs> bunların ne olduğunu. Anlatacak arkadaşlarımız da şu anda yoklar. Ben de size kendi fikirlerimle, bilgilerimle anlatmaya çalışıyorum.
Gördüğünüz gibi o dönemin eski malzemeleri. Gördüğünüz gibi telefonlar. Çok eski bir telefon. Çevirmeli telefon işte bunlar. Ki öncesi, bakın şu siyah olan Türk filmlerinde görmüşüzdür. Ahizeli. Ama şunlar o kadar daha eski ki bence Cumhuriyet dönemindeki işte o savaş döneminde birbirlerine şey yapmak için, haberleşmek için kullandıkları, bakın sahra telefonu diyor zaten. Yani demek ki çok ciddi bir şekilde böyle bir haberleşmek için hayati önem taşıyormuş o dönemde. Burada gaz lambaları var. Zaten bu şeyleri biliyorsunuz. Ne deniliyor bunlara? Madene girerken kullandıkları baltalar, baretler, gaz lambaları gördüğünüz gibi burada. Yani madenciler oraya giriyor ama ölebilirler metan gazından veya başka bir şey olabilir. Bunların hepsi bu işte aletlerle ölçülüyor. Öyle aşağı inmek de bilmem kaç metre inmek de kolay değil arkadaşlar. Sonuç itibariyle orada her şeyin bir ölçümü oluyor. Ona göre yapılıyor. Bakın burada da neler var? Kulak burun boğaz muayene aynası diyor. Eski dönemdeki kullanılan şunlar çok güzel. Şunları göstermek istiyorum. Bakın ne diyor? <laughs> Bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Yani bildiğiniz bizim şimdi pasta kreması koyduğumuz <laughs> espri yaptım. Pasta kreması koyduğumuz, krem şanti koyduğumuz biliyorsunuz şey değil bu. Bildiğiniz iğne. <laughs> İğne. Şunlar da kulak burun boğaz muayene seti. Onlarla biliyorsunuz işte takıyor, burnunu açıyor iki taraflı. Gaz hidrofil diyor. Bakın gaz hidro. Şurada tansiyon aleti var. <laughs> Çok eski tansiyon aleti var. Sete bakın. Hipokrat'ın ve Salerno Tıp Okulu'nun Özlü Sözler kitabı diyor. Evet. Sabunlar. Steril olma aletleri. Çok değişik. Şişelere bakın ne kadar eski. <laughs> Ağızları kapalı. Evet, geldik buraya. Burada da yine eski dönem krom tabaklar. Ereğli kömür. EKİ demek Ereğli Kömür İşletmeleri demek. Biliyorsunuz ilk önce Ereğli Kömür İşletmeleri varmış. Ondan sonra TKİ olmuş. Türkiye Taş Kömürü olmuş. İlk önce Ereğli'ymiş. Aşağıda onu size belirtecektim videomuzda. Radyomuzu dinlerken unuttum. Burada söylemiş olayım. İlk önce EKİ, Ereğli Kömür Fabrikası ya da işletmesi varmış. Daha sonra TKİ, Türkiye Kömür İşletmesi olmuş. Burada ne var? Bakın, rende. <laughs> Şimdi bile böyle büyüklükte bir rende yok herhalde. Ben göremedim. Çırpıcı. Madencilerin yemeklerinin işte 5, 10, 20 kişilik konulduğu gördüğünüz gibi karavana tarzı tencereler.
Burada da maden kömürü ocaklarında patlamalar, önlemler, ilk yardım nasıl alınır, ne yapılır, insanlar, işçiler nasıl korunabilir, İnsan gücü eğitim yayınları, istatistik yıllıkları diyor. Hep Ereğli, EKİ teşkilatlanmasını oluşturan şeyler anlatılmış. Eğitim Daire Başkanlığı yayını diyor. Ereğli Kömür Havzası biliyorsunuz. İlk orayla başladı. Burada fotoğraflar var. İşçi okuma kitabı diyor. Çırak kursu. Hepsi yapılmış döneminde. Bu işi ciddi ciddi biliyorsunuz önemsemişler, yapmışlar. Arkadaşlar müzenin alt kısmında kömürün nasıl açıldığı, işte nasıl şey yapıldığı, o makinayla aşağı inildiği falan hepsi gösteriliyor. Hepsini çekmek isterdim ama çekmeyeceğim. Neden? Çünkü siz buraya geldiğiniz zaman, müzeye geldiğiniz zaman ne yapacaksınız? Sizin de gezmek için, görmek için mutlaka bir sebebiniz olmalı. O yüzden ben müzenin size orta katını göstermiş oldum, girişini göstermiş oldum. Ana hatlarıyla elimden geldiğince anlatmaya çalışmış oldum. Şimdi müzeden sonra bakalım nereye gidiyoruz? Sürpriz olsun size. Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi müzeden, maden müzesinden çıktık. Sizleri Zonguldak'ın bir ilçesi olan Filyos ilçesine getirdim. Şimdi Filyos ilçesinde Filyos Kalesi var. Böyle hakim bir tepeye kurulmuş, Orta Çağ döneminden, Roma döneminden kaldığı düşünülen bir kale. Aynı zamanda Tios antik kenti de yine burada. O döneme ait, Helenistik döneme ait Bizans ve Roma kalıntılarının olduğu bir alan. Tabii burayı, bu kaleyi yaparlarken hakim bir burun üstüne ve kendilerini ihtişamlı gösterebilmek adına yapmış Romalılar. Bu bir gösteriş aslında emaresiymiş. Bu kale gerçekten de gösterişli. Yani hem büyüklük olarak hem uzunluk olarak hem de hakim, deniz yollarına hakim bir tepede. Gördüğünüz gibi şu anda güncel bir Filyos manzarası var. Deniz muhteşem. Yaz dönemi olduğu için insanlar tabii tatilde denize girenler. Bir taraf gördüğünüz gibi bomboş bir alan, yeşillik. Çok güzel bir Karadeniz iklimi var. Güzel bir ortam, güzel bir mekan. Tarihi alan arıyorsanız gerçekten Karadeniz'de gelmeniz gereken yerlerden bir tanesi Filyos Kalesi. Dediğimiz gibi Helenistik ve Roma dönemine ait kalıntılar da var. Birazdan onları da gezeceğiz. Ama kalenin en önemli özelliği Roma döneminden kalmış. Çok ihtişamlı ve hala altlarda temellerinde Roma'nın sütunlarından, taşlarından kalma yapılarda kullanılmış eserler orijinalliğini koruyarak duruyor. Aslında burası 2003 yılına kadar biraz harabeymiş. Yani 2003 yılına kadar çok fazla insan gelip gitmiyormuş. Çünkü harabe bir şekildeymiş. Ama daha sonrasında 2003 yılında Kültür Turizm Bakanlığı'nın yapmış olduğu bir restorasyonla burası gördüğünüz gibi insanlara, halka açılmış durumda. Çok güzel bir mekan. Geldiğiniz zaman Filyos'a, daha doğrusu Zonguldak'a geldiği zaman tarihi mekan var mı diye soracak olursanız sizleri Filyos Kalesi'ne, Tios Antik Kenti'ne mutlaka bekliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi antik kentin biliyorsunuz kaleyi anlattık. Kale kısmı o taraf. Şimdi antik kent diyoruz. Tios antik kenti diyoruz. Antik kentlerde ne olur? Kilise olur. Veya işte onların kendi yaşam alanları olan akropoller olur veya benzer şeyler olur. Şimdi burada eski kilise kalıntısının önündeyiz. Bakın burada yazıyor zaten. Mimari izlere göre birçok defa bakım ve onarım gören Akropol Kilisesi'nden bahsediyor. Milattan sonra 5. yüzyıla kadar indiğini gösteren. Gördüğünüz gibi kalıntılar burada. Şurada da tiyatro kısmı. Bakın şurada şu kısımda açık alan olarak gözüküyor. Tabi biliyorsunuz Roma ve Bizans'la ilgili bütün eserler 13. yüzyılda Selçuklu hakimiyetinin artmasıyla azalmış duruma geldi ve bu hale kalıntılar gelmiş oldu. Arkamızda deniz manzarası. Böyle bir antik kent bilmiyorum var mı? <laughs> Ben bunu size anlatmaktan çok büyük bir mutluluk duyuyorum. Gördüğünüz gibi Bizans Kilisesi'nin kalıntıları da yine burada gözüküyor. Şimdi kilisenin ve antik kentin diğer kısmına geçelim. Arkadaşlar, şimdi dediğimiz gibi Filyos Kalesi'nin olduğu yere geldik. Filyos Kalesi'nin girişi buradan. İçeride antik kent var, Roma dönemine ait.
Antik kent. Oradaki bir takım şeyleri size gösterdik. Kilise kısmını gösterdik. Orada çıkan kalıntıları gösterdik. Ben size kalenin büyük bir burcunu göstermek istiyorum. Tabii burada düşme tehlikesi olduğundan dolayı kalenin bu kısmına çıkmak yasak olduğunu söylediler. O yüzden çıkamadık. Ama gördüğünüz gibi kale boydan boya, burçları, surları, duvarları ne kadar uzun görüyorsunuz. Zaten kitaplarda ve Kültür Turizm Bakanlığı'nın sayfasında da kalemiz öyle bir anlatılıyor ki tamamıyla ve tamamıyla bu kale Roma döneminde bir ihtişam göstergesi olarak yapılmış. Büyüklüğüyle hakim bir tepede tüm Filyos'a sahil, deniz yollarına sahil bir kısımda yapılmış. Dediğimiz gibi kalemiz böyle ihtişamlı bir yerde. Şimdi buradan sonraki durağımız neresi? Yine söylemiyorum, sürpriz olacak. Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi bugün Zonguldak'ta artık son durağımız olan yere geldik. Varagel Tüneli'ndeyiz. Bu tünel gördüğünüz gibi aşağıdan başlıyor yukarıya kadar, limandan başlayıp deniz kenarına, Fener semtine kadar çıkan bir tünel. Endüstriyel amaçlı yapılmış bir tünel ve bir karstik kaya üzerine oyulmuş bir tünel. Zamanında endüstriyel şekilde yapılmış dedik. Sanırım vagonları çekmek için kullanılmış bir tünel. Burada iki semtin arasındaki bağlantıyı aslında oluşturuyor. Şöyle tüneli görmenizi istiyorum. Işıklandırılmış şekilde. Bundan önce aslında çok fazla harabe şekildeymiş. Daha sonra bu hale getirilmiş, ışıklandırılmış. Dediğimiz gibi Zonguldak çarşıdan, limandan başlıyor. Tünelden geçiyorsunuz. Fener semtine kadar çıkıyorsunuz. Bu hafta size göstereceklerimiz Zonguldak için, yani bu bölüm için bu kadar. İnşallah önümüzdeki haftalarda daha farklı çekimlerimiz olacak. Sizler de bu arada YouTube kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Bizleri beğenmeyi unutmuyoruz. Haftaya başka bir yerde görüşürüz. Hoşça kalın.